Finansal analizlerin altyapısını teşkil eden sabit sermaye yatırımlarının nasıl hesaplandığını, sabit sermaye yatırımının nasıl bulunduğunu e, anlatmıştım. Nasıl hesaplamanız gerektiğini de anlatmıştım. E, birçok unsur içeriyor sabit sermaye yatırımları. Şimdi sabit sermaye yatırımlarını anlattıktan sonra bunun e, artık işletmemizin ya da fizibilitesini yapmaya çalıştığımız e, kuruluşun e, tahmini gelir ve giderlerini hesaplamamız gerekiyor. Buna proforma gelir ve gider tabloları deniyor. Bu proforma gelir ve gider tablolarını e, açıkladığımızda artık finansal analizler yapabilmemizin, yani rantabiliteyi, geri ödeme süresini ya da iş karlılık oranını, net bugünkü değer gibi bir takım hesaplamaları yapabilmemiz için gerekli olan verileri sağlamış olacağız. Bu verilerle eğer burada doğru, burada yanlış yapmazsak doğru sonuçlara ulaşırız. Ancak burada yanlış yaparsak işletmemizde elde ettiğimiz geri ödeme süresi, rantabilite, karlılık oranları yanlış sonuçlar verecektir. Onun için proforma gelir tablosunda, yani tahmini proforma gelir tablosu dediğimiz tahmini gelir tablosudur. Projemiz varsayalım ki on beş yıllıksa on beş yıl süresince tahmin edilebilecek, yani ne kadar satışlarımız olacak, ne kadar sermaye artışlarımız olacak, nereden ne kadar yan giderler, gelirlerimiz olacak, hepsinin hesap edildiği yıl yıl, bir tarafta yıllar, bir tarafta tahmini gelir unsurları ve toplam gelir olmak üzere bir tablo yapacağız. Şimdi bu gelir tablosu e, gerçekten çok önemli değerli arkadaşlar. E, Gelir tablosunun e, gelir tablosunda ne var? Sadece ana unsurlar yok. Ana unsurların yanında neler var? Yan unsurlar da var. Örneğin hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılıkta ana unsur, ana gelirimiz nedir? E, sütse yan gelirlerimiz işte dana, e, danaların satışından elde ettiğimiz gelirler ya da gübrelerin e, satışından elde ettiğimiz gelirler de yan gelirler olacak. Eğer besicilik yapıyorsak yaptığımız işte e, gübreler vesaireler de yan gelirler olacak. Bunların parayla hesap edilmiş tahmini olarak tahmini olarak e, gelir gelirleri burada ne yapmamız gerekiyor? Vermiş olmamız gerekiyor. Gelirle gider arasındaki fark da elbette ki <coughs> neyi içerecek? Ee, kârı içerecektir.
Demek ki geliri anladık. Satışlardan e, elde ettiğimiz e, kavramlar ya da değerler, parasal değerler gelirimizi olacak. Şimdi gelir tablosunda e, dediğim gibi bir tarafta yıllar var. İşte e, bir Excel tablosunu düşünün. E, birden şöyle bir şey. E, şimdi, şimdi gelirler diyoruz. Projenin bittikten sonraki sürecini, bakın projenin bir hazırlanma süreci var. Proje süresi diyoruz. Ee, varsayalım ki iki yıllık bir proje, yani iki yılda yatırım yapılacaksa, bir elma bahçesindeki yatırım iki yıldır. İki yıllık e, gelirler ya da giderler, gelir yok, giderleri bir tabloya koyuyoruz. Ondan sonraki yıl, birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl e, gibi, on beşinci yıl gibi bir değer koyuyoruz. Yani şu şekilde bir ne yapıyoruz? E, Excel tablosu yapıyoruz. Burada gelirleri koyuyoruz. İşte ana ürün diyoruz. Ana ürünün yanında yan ürün. Eğer olursa diğer gelirler, mesela danışmanlık vesaire gibi. Ondan sonra altına da toplam diyerek şu şekilde bir e, tablo yapıyoruz. Şimdi buradaki on beş yıllık periyot, yani gelir tablosu e, bizim tahmini gelir tablomuzdur ya da proforma gelir tablomuz diyebiliriz. Şimdi proforma gelir tablosunun yanında bir de ne yapmamız gerekiyor? Aynı mantıkla gider tablosu koymamız gerekiyor. İşletme giderleri. Bu işletme giderlerinin içinde ne var? Ham maddeler var, yardımcı maddeler var, işte diğer ve sabit giderler var, yarı sabit giderler var ya da değişken giderler var. Hepsini ne yapıyoruz? İş gücü masrafları. Bunları ayrı ayrı tablolarda hesap edip oradaki toplam, toplamları getiriyoruz. Örneğin işçi giderlerini ayrı bir tabloda hesaplayabiliriz. Kaç tane? yirmi tane işçi çalıştırıyoruz varsayalım ki. yirmi tane işçinin maliyetini e, ayrı bir tabloda iş gücü maliyetleri olarak hesaplıyoruz. Oradaki iş gücü maliyetlerinin toplamını gider tablomuza aktarıyoruz. Benzer durumda amortismanlar, e, sabit e, yatırım tutarlarının, sabit sermaye unsurlarından e, ortaya çıkan amortismanları da e, ne yapmış oluyoruz? Her birini ayrı ayrı hesaplayarak yine amortisman tablosundan amortisman tablosunun toplamındaki değeri buraya aktarıyoruz. Şimdi gider kalemleri, gelirleri anladık herhalde. Gelir tablosunun nasıl yapılması gerektiğini de e, anladınız. Gelir tablosu dediğim gibi bir tarafta yıllar koyacaksınız. Proje kaç yıllıksa E, bir tarafta da e, gelir unsurları koyacaksınız. Nasıl gelirler elde ediliyorsa işte e, ana ürünler, yan ürünler, yan ürünler, bunların detaylarını da koyabilirsiniz. Örneğin elma, elma bahçesi ama beş çeşit elma üretiyorsak her bir çeşidin ürettiğimiz, çünkü fiyatları farklı olacaktır. Üretilen miktar farklı olacaktır. Miktar ve fiyat çarpımı, miktar ve fiyat çarpımından gelirleri hesap etmiş olacağız. Yan gelirler olabilir mi? Yan gelirler olabilir. O yan gelirleri de buraya koyacağız. Diğer danışmanlık vesaire gibi gelirlerimiz olabilir mi? Olabilir. Onlardan ne kadar gelirimiz varsa, yani proje için ne kadar gelir unsuru varsa hepsini tek tek e, alt alta açıklayacağız ve miktarla fiyatı çarparak toplam gelire ulaşacağız. Yani burada aylık gelirler olabilir. Aylık gelirleri yıllığa çevireceğiz. Burada çünkü yıl itibariyle hesaplamamız gerekiyor. Yıllık gelir e, toplamlarını da hesaplamış olacağız. Şimdi gelirler tablosunu anlaşıldı herhalde. Gelirler tablosu son derece basit. Çünkü işletmede ana ürün, ama şöyle basit. Eğer bir e, bir diyelim ki e, atıştırmalık ürünler fabrikası kuracaksanız, işte atıştırmalık ürünler fabrikasında ne var? Bir yığın ürün var. Yani belki yirmi çeşit ürün var. O yirmi çeşit ürünün tek tek hepsini ne kadar üretileceği, kaç paraya satılacağı ve ne kadar miktarda üretileceğiyle üretim çarpı e, satış fiyatıyla çarpmanız. Dolayısıyla kocaman bir gelirler tablosu bulmanız gerekiyor. Şimdi atıştırmalık ürünler fabrikasında tabii ki çok sayıda e, gelir unsuru vardır. Çünkü bir tane atıştırmalık yok ki. Bir markete gidiyorsunuz, atıştırmalık reyonuna baktığınızda onlarca çeşit üründen e, görebiliyorsunuz. İşte onların her birinin ne kadar üretilmesi gerektiğini e, ve fiyatlarıyla birlikte çarparak ne yapmış oluyorsunuz? E, burada gelir tablosuna eklemiş olmanız gerekiyor. Gelir tablosu ve gider tablosu aylık bazda, yani siz günlük hesaplayabilirsiniz, aylık bazda hesaplayabilirsiniz. Onların hepsini çarparak yıllığa toplamanız gerekiyor. Yani bir yılda elde ettiğiniz toplam gelirler ne kadarsa o kadar geliri burada ne yapmanız gerekiyor? Vermeniz gerekiyor. Şimdi projelerde yıllık hesaplamalar yapılır değerli arkadaşlar. Hesaplamalarınızı yıllık bazda yapmazsanız e, o zaman aylık bazda, haftalık bazda e, yanlış sonuçlar bulabilirsiniz. Eğer haftalık bazda önemli değil. Haftalık bazda değerlendirmeler yapabilirsiniz. Haftalık bazdaki verileri e, yıllık mevsimsel değişmeleri dikkate alınarak bir yıla e, bütünleyebilirsiniz. Yani bir yıla tamamlayabilirsiniz. Böylece yıllık gelir tablonuzu elde etmiş olursunuz. Aynı şekilde giderleri de mesela günlük giderler üzerinden durarak günlük giderleri haftalığa, haftalığı aylığa, aylığı da e, yıllığa çevirerek yıllık giderleri bulmanız mümkün olur. E, yani küçükten büyüğe doğru giderek yıllık bazda hesaplamalar yapmanız gerekecek. Şimdi gelirle giderin arasında kar dediğimize göre karı daha sonra hesap edeceğiz. Çünkü gelir tablomuz ve gider tablomuz hazır olmadan e, bunları elde etmemiz, yani karı hesaplamamız çok mümkün değil. Peki gider tablosunu nasıl yapacağız? Giderde de tabii ki bir yığın gider unsuru var. Her bir, varsayalım ki atıştırmalık ürünler fabrikası kuruyoruz. Atıştırmalık ürünlerin her bir unsurun, evet yirmi çeşit ürün var, yirmi çeşit farklı gelir var ama yirmi çeşit de farklı ne olacaktır? Ham madde kullanılacaktır. yirmi farklı çeşitte gider olacaktır. Evet, işçi gideri belki aynı olacaktır. İşte makineler, ekipmanlar aynı makine ekipmanları kullanılacaktır. Amortismanlar değişmeyecektir. Ama neler değişecektir? Ham maddeler ve yardımcı maddeler değişmiş olacaktır. Dolayısıyla ham maddeler ve yardımcı maddeleri de buraya koyarak e, neyi hesaplamış olacağız? O ürünün tek bir ürün bazında giderini hesaplamış olacağız. Şimdi bunlar neden önemli? Bunlar daha sonraki e, çalışmalarımıza altyapı teşkil edeceği için önemli. Varsayalım ki yirmi farklı çeşit ürün üretiyorsak yirmi farklı üründen hangisi bize daha karlı olacak? Biz hangi ürüne ağırlık vermemiz gerekiyor? E, bunu da bulmamız gerekiyor. Ya da diğer unsur, diğer bir e, dersimizde ben bunu e, Boston Ekonomi Okulu'nun bulduğu e, pazarlama pazarlama dersindeki anlatmıştım. E, ürünlerin kategorize edilmesiyle e, açıklanabilir burada. Evet. Maliyet unsurları ya da gider unsurlarını e, üç ana kategoride değerlendirmek mümkündür. Bunları çeşitli işletme kitaplarında zaten hangilerinin gider unsuru olduğunu, ne, ne kadar gider olduğunu görmüş olmanız gerekiyordu. Giderlerimiz üç temel e, varsayımda, üç temel üzerinden hareket ediyor. Bir tanesi sabit maliyetler, diğeri e, değişken maliyetler ve yarı değişken maliyetler. Yarı değişken maliyetlerde sabit olmakla birlikte e, belirli kapasiteye kadar sabit, kapasite arttığında e, artan maliyetlerdir. Varsayalım ki işçiler, e, geçici işçiler var, daimi işçiler var. E, tesisi, tesisinizde yirmi tane daimi işçi var ama tesisiniz büyüdü. Büyüdükten sonra ne, yap- ne yapacaksınız? Bir tane daha işçi aldığınızda ne olmuş olacak? O işçinin maliyeti de işçi maliyetlerini bakın bir seferde tekrar sabit hale getirecek. E, değişken, merdiven şeklinde olan e, giderler de yarı değişken giderler e, şeklinde ya da yarı değişken maliyetler şeklinde e, hesaplamış olabiliriz. E, E, sabit maliyetler ya da sabit giderler nedir? E, üretim miktarına bağlı olmaksızın e, olan giderlerdir. Bunun mesela ev kirasıdır. Ev, bir ev kiralamışsınızdır. Evde iki kişi kalabilirsiniz, tek kişi kalabilirsiniz, üç kişi kalabilirsiniz ya da beş kişi kalabilirsiniz. Kira değişmez. Kira aynı kalır. Öyleyse kira aynı kalacağına göre kira giderimiz nasıl bir giderimizdir? Kira giderimiz sabit bir giderdir. Sabit gider. Dolayısıyla kira giderinde ne vardır? İşte aylar itibariyle e, belirli bin iki yüz lira kira varsa, varsayalım bin iki yüz liraysa aylar itibariyle birinci ayda bin iki yüz, ikinci, üçüncü ama ikinci ayda varsayalım ki iki kişi kaldınız. Üçüncü ayda arkadaşlarınız geldi, beş kişi kaldınız. Öbür ay gitti, bir tek başınıza kaldınız. Nedir? Hiç, ama kira bin iki yüz lira değişmiyor. Dolayısıyla bu o, giderlere biz sabit giderler diyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii e, bir unsurun belirli bir kapasitesi var. E, kapasiteyi doldurdunuz. Varsayalım ki bu on kişilik bir kapasite. Eğer e, talep devam ediyorsa siz yeni bir e, hamle daha yapmak, kapasiteyi artırmak istediğinizde ne olmuş olacak? Bunun için yeni bir e, yatırım unsuru ya da yeni işçiler, yeni makineler almak durumunda kalacaksınız. Yeni makineler ve yeni e, işçiler sizin giderlerinizi, sabit giderlerinizi, böyle dümdüz olan giderlerinizi e, bir anda böyle çıkaracak, tekrar sabitleyecektir. İşte bu basamak şeklinde olan maliyetlere de biz ne diyoruz? Yarı değişken maliyetler diyoruz. Çünkü bunlar kapasiteyle ilişkili olan maliyetlerdir. Kapasite değişimlerine bağlı olarak e, nedir? Maliyetlerimiz azalmakta ya da çoğalmaktadır. E, yine sabit olmaktadır. Düz çizgi halinde gitmektedir. Ama düz çizgi halinde gider, giderken işte kapasitemizin bağlı olarak ya da üretim miktarımızın değişkenliğine bağlı olarak ne yapmaktadır? E, belirli bir sabitliği merdiven şeklinde devam ettirmektedir. İşte buna yarı değişken giderler diyoruz. De, e, değişken giderler ise ya da değişken maliyetler ise üretim sıfırken sıfır olan ama üretim miktarı arttıkça artan giderlerdir. Örneğin ham maddeler. Ham maddeler nasıl e, giderlerdir? Ham madde kullandıkça artan giderlerdir. Örneğin elektrik gideri. Elektrik gideri nasıldır? Kullandıkça artan bir giderdir. Doğalgaz giderini keza aynı şekilde. Doğalgaz gideriniz, elektrik gideriniz, su gideriniz kullandıkça artan giderlere biz ne diyoruz? E, değişken giderler diyoruz. Değişken giderler işletmenin e, kapasitesine, çalışma şekline, e, çalışma yapısına e, bağlı olarak Talebe bağlı olarak, daha doğrusu değişen, talebe bağlı olarak artan ya da eksilen e, periyotlar çizen bir e, değişken türümüzdür. Bu değişken üretim sıfırken sıfır ama dalgalanmalar göstererek genelde üretimin artışına bağlı olarak e, artan e, yapıda olan e, giderlerdir. Bu giderlerimizde biz e, değişken giderler diyoruz. Şimdi bu değişken giderler, sabit giderler, yarı sabit giderler neler varsa bunların asli unsurları, bunları getiren unsurlar neler var? Örneğin ham madde kullanımı, ham madde ve yardımcı maddeleri ayrı bir tablo yaparak ham madde ve yardımcı kullanılan ham madde ve yardımcı maddeler tablosundan toplam değerini buraya getiririz. Yani bizim gider tablomuzda aslında ne var? Ham maddeler var, yardımcı maddeler var, işçilik giderleri var, diğer giderler var, elektrik giderleri, enerji giderleri, doğalgaz giderleri, su giderleri gibi giderler var. Bunların hepsini ayrı ayrı hesaplayıp ayrı ayrı tablolardan buraya getirip gider tablosu adı altında birleştirebiliriz. Aynı gelirlerde olduğu gibi. Varsayalım ki yirmi farklı çeşitteki geliri ne yapıyoruz? Her birini ayrı ayrı hesaplayıp buraya getirebiliriz. Değerli arkadaşlar, fizibilite etütleri aslına bakarsanız zor değildir. Çok keyiflidir hazırlanması. Ee, sadece öngörülerinizi doğru yapmanız gerekiyor. Doğru öngörü, öngörülerle hareket ettiğinizde e, doğru sonuçlar veren, gerçekten size yol gösteren, sizin yolunuzu aydınlatan e, bir çalışmadır. Ancak ısrarla ve inatla söylüyorum. Ancak varsayımlarınızda yanlışlıklar yaparsanız, varsayımlarınızda e, bilimsellikten uzaklaşıp duygusallıkla hareket ederseniz oradaki aldığınız katsayılar yanlış olur. Yanlış katsayılardan elde edeceğiniz değerler de yanlış değerler olur. Dolayısıyla orada ne yapmış olursunuz? Hatalar yapmış olursunuz. Çünkü e, fizibilite etütlerinde dört işlem kullanıyorsunuz. Dört işlemden daha fazla bir işlem yaptığınız yoktur. Toplama yapıyorsunuz, çıkartma, çarpma, bölme yapıyorsunuz. Yani dört işlemi yaparak bir takım hesaplamalar yapmanız mümkündür. Ee, bu proforma gelir ve gider tabloları gerçekten önemlidir. Çünkü proforma gelir ve giderler üzerinden e, ne yapılıyor? Finansal analizler yapılıyor değerli arkadaşlar. Devam edeceğiz.